Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar böyle arkadaşlar PES maçı yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim kadrom arkadaşlar. Arkadaşlar Messi ve Ronaldo açıklama kısmını oynatmıyorum çünkü arkadaşlar oynatınca böyle kırmızı oldu. O yüzden oynatmam. Arkadaşlar mesela buraya koyunca böyle kırmızı yanıyor. O yüzden direkt ben bizim Dembele'miz var. Burada Dembele'ye böyle çat diye yapıştırıyorum. Arkadaşlar neyse, güzelliğimize göre bir maç atalım değil mi? Etkinlik konumuna giriyorum. Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum ki belki maç sürebilir. Maç başlayınca başlayacağım. Evet arkadaşlar, güncelleniyor dediğim gibi rakipleri. Arkadaşlar maç ne öğreteceğim. Hadi şöyle oluyor. Rakip aranıyor, bağlantılarını kontrol ediyor, güncelleniyor. Karma diye bir rakip geldi. Formamız da olsun ki beyaz bence. O zaman maçı tutmak. İnşallah olur. Beyaz değil. Ne var da Minecraft üzerinde istiyorsunuz arkadaşlar. Mustafa gizli bir ev yapmış. Biz Mustafa ile orada bağlıydık arkadaşlar. Mustafa gizli bir ev yapmış. O da bana söylemedi. Minecraft'ın sildi. Onun evi falan şey kaldı. Evi bizim doğduğumuz yere yakın bir yer. Bulacağım onun yerini. Tek bana sandıktakilerini gösterdi. Oha falan dedim. Eğer çıkmış meğer çıkmış arkadaşlar. Örümcek bulunan yere var yani arkadaşlar, böyle spawn kazmayla kırıyor. Orayı bulmuş arkadaşlar. Orayı eve dönüştürmüş ve malzemeleri almış. Şimdi neyse biz maçımıza bakalım. Ne oldu hocam? Tam faul zaten. Tamam. Şu önüne geçemiyor değil mi? Yok, geçemiyoruz. Bakın. Bir de orada kimcisi var. Hadi lan Starling. Aha. Hadi lan. Koş oğlum. Lan. Hadi bir gol lan. Hadi şunları yemek. Hop aldım. Ben faul. Acaba bu hakem bunlar da mı faul verip yani herkes ona faul veriyor ya arkadaşlar. Aranızda futbol oynayanlar bilir.
Evet, top bizde. Hadi be Luis Alberto. Hadi Luis Alberto. Ryan Lewandowski. Adamsınız oğlum. Vuruş. Gol. Gol gol gol. Arkadaşlar golümüzü çaktık be. Aha, aha yine Ryan Lewandowski geldi, vuruş 2-0. Ryan Lewandowski adamsın. Lewandowski adamdır. Bu şekilde arkadaşlar. Golümüzü atıyoruz. Oğlum bunlar ne çıktılar? Bani. Özel antrenör kapışması. Adam ne oldu ya? Kimi çağırıyor? Onları arabamız var. Bizi çağırmış. Lan deste bir şey yapma hocam. Kapısını kapısını. Hadi uyar uyar. Deste kart görseydi bitmiştik zaten. Deste arkadaşlar. İşte başka sokacak şey yok. Dembele'den sonra sokayım direkt Zico'yu sokuyorum arkadaşlar. Zico efsanevi 92'lik Os oynuyor arkadaşlar. Os oynatamıyorum ben. 4-3 şey oynattığım için Os girmiyor. Abi hayır o balam balam. Ver onu Lewandowski'ye, gider atar kendisi. Ne dedi? Gol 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 gol. Mükemmel gol. Anam. Ver onu. Gol. Lan adamsın lan Dembele. Ya ben de böyle yaptım. Hatta ben alıp çıktım, yanımda küçük bir çocuk var. Bir futbol oynayan. Ben ona veriyorum, o gol attı. Ya bak bak Dembele öyle yaptım. Böyle bomboş bir kaleci varsa öbür adamların oradayken hiç gelmek istemiyorlardı buraya diye. Oha, videoda 5 dakika olmuş arkadaşlar. O zaman saat 9:25 oldu. 9:24. Oy oy oy, nasıl geçtiniz? Hadi bakayım ama savunmamız var. Ben geçebilirsin ama savunmayı da bir yani bakın. Yok Rasmussen sen. Kendi yaptım. Aha! Gol! Gol! 4-0. Bu ne be? Arkadaşlar burada gerçek adam oynuyor. Gerçek adam dediğimizde çöp çıktı. Sanırım arkadaşlar telefonu kardeşine verdi.
Hadi abi artık al telefonu kardeşim benden. Yeniliyorsun bak, özel antrenör senin olmayacak. Uyarıyorum. Bak bak hala almıyor bak kardeşim bak. Alma sen alma, 5-0. Hoca! Arkadaşlar kırmızı kart. Sarı kartlık değil ki, kırmızı kart. Pozisyon izleyelim bir. Bak olur mu lan? Ya baraj baraj. İşte baraj. Dedim ya. Hop. Allah. Aha. Kardeşim ben. Hocam ne? Ben bir şey yapmadım. Ama oğlum siz istediniz lan, bu durumu 5'e getirmezsem. İlk yarı bitmeden 5'e getirmezsem kanalımı sileceğim. Lan çekil lan. Lan çekil Luis Alberto çekil. Ya 5 yapmazsak kanal gidiyor. Hop. Hadi. Ay! Sözümü geri aldım. Sözümü geri aldım. Geri aldım. Daha geri aldım. Geri aldım. Daha geri aldım. Sözümü geri aldım. Öyle bir şey yok. Kimde bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yok. Yok öyle bir şey. Bak öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Atsak bir gol atamayız. Ya da öyle bir şey var. Arkadaşlar kabul etmiyor diyenler için bir de. Hadi. Kabul etmeyenler diyenler için ansın. Ya Lewandowski bu maçta 5. golünü attı. Dördüncüsünü atması lazım. Barcelona pas verdi ya. Ay bu adam şuraya sağ çok iyi vuruyor ya. Hocam artık bitir maçı. İşte bu. Kaç dakika? 8 dakika. Tamam başladı. Hemen o ilk golümüzü atarız biz hocam bunları. Bunlar kim oluyor be? Hop hop artık arda topu geldim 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 geldim. Orta. Kafa. Aa! Aşırı Luis Alberto. Bu çok kafa golü var ya. 390 tane var ya. Senin hiç yok. Var mıydı, yoktu. Şimdi de çok var ama. Luis Alberto ikinci yani unuttum.
Arkadaşlar benim kendi sözleşmesi bitmişti. Ben onu doldurdum ama oynatmıyorum. Niye bilmiyorum. Lan Bali. Savunmaları faul yaptı. Ramos. Bani. Aha Bani kaptırdı. Bani kaptırdı. Ya ben Lewandowski'ye verdim. Oraya doğru oynamadım. Net net eminim. <gasps> Benim hatam ya. Şut yanlış yere çektim. Yok benim hatam arkadaşlar. Şut yanlışlıkla yanlış yere çektim. Ay yanlış yere falan çekmedim. No. Oradaydı. O zaman arkadaşlar sanırım bilmiyorum arkadaşlar, gol olmadı ama ben şut aynı yere çektim. Az önce bilmiyorum. Lan bizim bu kaleye bulunan şutumuz 10 onları 0. Hocam offside içinden. Bırak ya. Top bizde olunca offside. Top bizde olunca offside. Döveceğim lan seni, geliyorum. Allah böyle geçemiyoruz ya. Hop Destar orada. Ay Alper Ankara güçlüyüm. Ben de Ankara güçlüyüm. Ve Gitay yardır oğlum, yardır oğlum, yardır yardır. Hatay Sporlu bir oyuncu da çıktı arkadaşlar. Lan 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 ama onu oynatmıyorum çünkü seviyesi çok. Gol! Alper'den başka gol olmadığı için oynatıyorum. Vardı 6-0. Lan bak Deglit de yapıyorlar. Deglit vardı ya. Deglit arkadaşlar annem veya babam çıkarttı. Yani açın. Büyük ihtimalle sözleşmeleri biterse diye sevmelerimi bıraktım Deglit. Bani. Bani geldim sana Bani. Jonti. Jonti Dos. Çıkar. Hop anam. Lewandowski yaptı. Lewandowski bu golü gidip kendisi atar. Herkes çalımıyor. İçtiğini biraz. Benim tahminim atar. Hop. Anam. Hoca. Neyse Lewandowski hızlıdır onu alır. Koş lan. Hop. Aha vallahi geçti. Atıyor. Ay arkadaşlar kaleciye bacak yaptı. Kaleciye yemin ederim ki bacak yaptı. İzleyin. İzleyin izleyin. Kaleciye bacak girdi. Gördünüz. Öyle Lewandowski sen nasıl canavarsın, kaleciye bacak girdiriyor. Evet, ben böyle kullanmayı seviyorum. Orta. Sterling sen vurursun o kafayı. Ne oluyor lan orada? İsabet oğlum sen oradan buraya. Evet.
72. dakikadayız arkadaşlar. Yani 72 73 diyor, 71 72 diyor. Neyse ben lan oğlum Deglit'le Belle'ye karşılaştırma. Hoppalam cuppalam Deglit onu alır. Deglit Reis. Deglit Reis pasını da verdi. Lewandowski alan. Ya 7-0 olsun. Eğer 7-0 olmazsa söz Mustafa'nın gizli evini aramayacağım. İşte bazılarınız meraklanabilir bunu. Arkadaşlar bana neler olduğunu gösterdim. Ha, gösteremedi ya. Göstereceğim dedi ama göstermedi yani. Ben de diyorum neden Allah Allah şey, tam videoda hatırladım ya. Neden videoda hatırlıyorsun ki, videoda onca gidersin videoda söyleyeceksin. 7 olursa arkadaşlar birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm, beşinci bölüm, altıncı bölüm, yedinci bölüm, sekizinci bölüm, dokuzuncu bölüm, 10. bölüm, 11. bölüm, 12. bölüm, 13. bölüm. Böyle gider sırayla. 2 lan. Bizim 15 şutumuz adamların 0 şut varmış. Bunu verdik. Alamadık. Dikic. Pele. O kaleci çıktı. Bir dakika. Bir dakika. Yani bu gol olursa manyak bir şey deneyeceğim. Olmazsa denemeyeceğim. Çok manyak bir şey. O. Ya. Olsaydı arkadaşlar kalecimle gol atacaktım. Bir dakika beyler. Deneyelim ben. Ben çok istiyorum. Haydi DG ya. Saldır bize ve saldır saldır DG. Lan. Aman top al. Alamadı böyle. O top Rasmus seninmiş. Oynamak için izin almış arkadaşım da. Bu sefer hızlı çıkın oğlum. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı çık. Hocam. Neyse 6-0 arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bölümünden sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi.